Azerbaycan burası çok güzelmiş, yemekler çok iyi. Ben sana demedim mi burası çok güzel olur diye. Yemekler çok iyi, oho mükemmel. Yemeklerini bitirirler. Azerbaycan yavaştan kalkalım biz. Aynen bence de. Lan Yüzmenistan. Ulan Ermenistan ben seni bitirmez miyim?
Onyumuz dusun lan gidiyoruz. Ha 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 sizin eviniz biraz oldu ha ha ha.
Azerbaycan Karabakh da benim ha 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 ha.
Ermenistan biz evimize gidelim görüşürüz.
Azerbaycan bir şey bulmamız lazım. Ama biz elimizi çözmemiz lazım. Dur ben çözeyim. Aa, aa, aa. Oh ve elimi çözdüm. Kardeşim seninkini de çözeceğim, bekle. Başlıyorum, dayan kardeşim. Aa, aa çok acıyor lan aa. Çözdüm kardeşim, hadi çıkalım. Lan kapı kilitli, ne yapacağız şimdi? Kardeşim telefon gibi bir şey bulmamız gerekiyor. Tamam kardeşim, buralarda bakacağım. Azerbaycan kardeşim telefon buldum. Kardeşim Türk devletlerin numarasını biliyorsan onları ara. Tamam kardeşim arıyorum. Alo Kazakistan. Kardeşim selamın aleyküm, ne oldu? Kardeşim biz Azerbaycan ile kaçırıldık. Hemen tüm Türk devletlerini topla ve buraya gel. Kardeşim korkmayın, hemen geliyoruz, bekleyin. Tamam hadi görüşürüz. Kardeşim geldik, sizi evinize götürelim, hadi gelin. Allah razı olsun Kazakistan, hadi gidelim.